Bunlar çok moda bu sene. Malefiz değil mi bu? Ve fiyat gayet iyi.
Tamam, şimdi koyabilirsin.
Gerçekten mi?
Üç tane koyacağım söylemiştim. Aa, hediye mi aldınız?
Hediye.
Aa, aşırı rahat böyle şeyler.
White leg diyebiliriz.
Ben çok seviyorum.
Ve yazın çok rahat giyiliyor bu kumaş. Hepinize merhaba arkadaşlar. Sinem'e büyük bir sürprizimiz var. Dolabını yeniden diziyoruz. Evet. Alışverişe gideceğiz şimdi arkadaşlar. Kesmiştim falan. Kıyafetlerini biliyorsunuz. Artık yenilerini alma vakti geldi diye düşünüyorum. O zaman hiç vakit kaybetmeden yenilerini almaya gidelim. Sinem bu arada kuzeninin yanında, yani evde değil. O yüzden rahat rahat annemle gidip alışveriş yapacağız. Sonrasında da onun tepkisini ölçeceğiz. Bunlar da çok güzelmiş. Ve fiyat gayet iyi. Şu renkli çorapları çok beğendim ama yaza girdik. Alırsam şunu alırım. Gösterir misin? Ya boyunu en kötü kestirir de bence.
Bilemedim ya.
Anne boyu hep öyle oluyor. Şöyle bir tut. Pantolon gayet güzel. Evet, bu dursun. Bir de onun çok açık olan rengi var. Aynısının çok açık rengi. Bunu da beğendim ama göster krem rengini. Karar veremedik. Bu askeri yeşilli krem rengi. Bunlar çok moda bu sene, şu ketenler.
Şu bu olabilir ya.
Evet, bu keten renkleri çok moda bu sene. Bu beyaz zaten.
Şey az önce az öncekinin beyazı bu.
Beyaz da çok beyaz. <laughs> Kombinlenebilir de.
Bu da white leg sanırım. Baksana paçalarına.
Yazmıyormuş. Şurada yazması lazım.
Fiyat. <laughs>
Bol kalıp diyor işte.
Evet.
Bunun bedenini bol.
Bir de evet, kumaşı daha güzel duruyor bunun.
Daha iyi gibi diğer koyu olandan.
Bedenini bulalım da bundan alalım bence.
Evet.
Sanki çok güzel.
Bununla bu aynı bu arada sanırım.
otuz sekiz beden ama.
Işık açısından dolayı öyle duruyor.
Hayır. Hayır, aynı değil.
Aynı. Bak aynı.
Niye? Oo. O zaman hepsi aynı renk.
Işık açısından dolayı öyle duruyor.
Hepsi aynı renk o zaman.
Evet. Işık açısından sonra don dolayı koyudan açığa doğru gidiyor gibi duruyor.
Bu tatlı geldi. Small. Şunlar da güzel. Malefiz değil mi bu?
Sanırım. Yok ya. Of.
Bunu uyduramayız. Kombinlere uyacak açık renkler olması. Ama şu da güzel. Yok ya, güzel de değilmiş. Açık renkler olsun. Alırsak şunu alırız. Gri uyabilir. Kombinlere uydurmaya çalışıyorum.
Gri değil ya. Gri olmaz. Ha, kotlar olur. Kota her renk olur.
Sinem çok seviyor ya. Üstelik arkası da şey. Bunu kesin almalıyım. Bak.
Tamamdır.
Kesin al.
Evet, onu diyorum işte bak. Aa, bu da çok güzel bence.
Bu sırtı. Bu da güzel değil mi?
Evet, bence de güzel.
Anime tarzında. Çok güzel tişörtler var. Keşke şu çizgisi olmasaymış.
Yo, çok da kötü değil ya.
Güzel duruyor mu sence?
Hmm, bence güzel. Olur yani.
Ben beğenemedim ya. Güzel yok.
Ay, çok şey, çok.
Güzel çanta da yok. Yok bunlar.
Later.
Eve geldik. İki poşet dolusu ürün var. Ve gerçekten çok yorulduk. İğne attığınız yere düşmeyecek bir çarşı vardı. Hani mağazalar tıklım tıklım doluydu gerçekten. Hani zor adım attık, zor çektik. Ama bence gayet de hani bu kalabalıkta anca bu kadar çekim yapabildik. Öyle söyleyeyim yani size. Ve harbiden çok yorulduk. Kıyafet seçmek çok zor. Zaten bunları deneyemezsiniz arkadaşlar. Eğer ben kendimi alıyor olsaydım ben bile deneyemezdim. Çünkü o kadar çok sıra var ki hem kabinlerde hem kasada çok fazla sıra vardı. Kasada bile çok bekledik. Ve zaten Sinem'e aldığımız için denemiyoruz. O evde deneyecek artık. Bence olacak ama hepsi. Gayet onun bedeninde aldığımızı düşünüyorum. Bazen kalıp farklılıklar olabiliyor o şekilde yani ama hepsi de çok güzel parçalar, size göstermek için sabırsızlanıyorum. Çünkü öncesinde ben paketleyeceğim arkadaşlar. Hediye paketi aldım. Kasada paketlemiyorlardı çünkü aşırı yoğunluk vardı. Bu yüzden size veriyoruz, siz paketleyin dediler. Poşetin içine koydular. Şimdi kıyafetlere geçelim biz. Öncelikle L C'den başlayalım.
Hediye paketlerini çıkarayım. Klasik hediye paketimiz zaten. Evet, bu iki tane. Burada iki tane hediye paketimiz var. Biri tişörtler için, biri pantolonlar için. Pantolonları koyalım. Şu an göstermeyeceğim. Size Sinem'in tepkisinde göstereceğiz. Hani detaylarını, pantolonlarını vesaire. Size de sürpriz olsun. Birazını gösterdik zaten çekimdeyken ama diğer pantolonumuzu da çıkaralım. Pantolonlar gerçekten çok güzel. Hepsi çok güzel ama bence ya ben çok beğenerek aldım. Beğenerek. <laughs> Çok beğenerek aldım. Dur. Dur elim de. Yanlışlıkla açtım. Önce koyup sonra açmam gerekiyordu. Unuttum ya. Niye açılmıyor? Hı. Anne yardımına yetişmem lazım. Sen koy. Koyamayacağım. Yapışkanını açtım çünkü. Tamam, diğerini de koy.
O zaman şöyle yapalım istersen. Bir pantolon bir tişört koyalım. Çünkü iki pantolon sığmayacak gibi.
Evet.
Of.
Etiketini de keseyim. Makas getir. Ya da ben şunu direkt koparayım ya. Kopuyor.
Tamam.
Tamamdır.
Tamam. Onun içine şimdi tutayım ben bunu.
Tut.
Sen bir tane de tişört çıkar. Bir tane tişört koyalım içine.
Tişörtleri göstermek istemiyorum size, sürpriz.
Tamam, şimdi koyabilirsin.
Etiketini dur.
Ama değişim şeyi olmazsa.
Evet. Pantolonları istersen şey yapmayayım ama.
Tamam, pantolonlar kalsın.
Ama etiketi duruyor arkadaşlar. Onlar da bazen fiyat etiketini kesebiliyor. Yine de dursun, ne olur ne olmaz yani. Değişim için dediğimiz gibi. Bunu kestim ama bu tişörtle pantolon garanti olacak gibi. Hadi kestik bir kere, yaptık yapacağımızı da.
Tamam, şimdi kapatabilirsin. Oldu bence. Birinci paket çok iyi.
Evet. Gel şimdi ikinci paket için. Koy.
Dur bir saniye.
Ver bana. Sen şimdi tişört çıkar.
Bu arada aşırı kaliteli pantolonlar ve tişörtler vardı. Elbiseye bakabilirsiniz. Bayram zamanı ama çok doluydu. Oraya koymasaydım. Hı.
Şimdi oldu işte.
Şimdi sıra Fulla Moda'da. Yine hediye paketleriyle başlayalım. Bunların da böyle bir hediye paketi var. Hani biraz kötü ama yapacak bir şey yok.
Üç tane koyacaktı hani kadın. Cidden iki tane mi ya?
Bir dakika. Gerçekten mi?
Üç tane koyacağım söylemiştim.
Harbiden ya. Yok mu?
Uf, şu kadının yaptığı işe bak ya. Yapacak bir şey yok.
üç hediye paketi dedik.
Üç dedim halbuki ya.
Ciddiyle üç dedik yani. Neyse pantolonları bir şeye. Pantolonları birine, çantaları birine koyalım o zaman. Sen koy çantaları. Dikkat et, masanın üstüne koyma.
Tamam.
Çantalar da sürpriz olsun size. Sinem'le beraber tepkinizi merak ediyorum.
Tamam. Sen bunu şey yapsana. Sen bunu yapıştır şimdi.
Elime yapıştı. Evet. Çantalarımız da burada. Getir, onu da koyalım. En son bu pantolonları da koyuyoruz.
Dur bir saniye bebeğim. <laughs>
Kayıyor çünkü öyle bir pantolon.
Evet, aynen doğru, haklısın.
Kumaşı.
Ama büyükmüş paketleri, iyi güzel yani.
Evet.
Paketlerinin büyük olması iyi. Küçük değil.
O da büyük. Bu bir tık daha büyüktü.
Yo yine de. Tabii ki de.
Evet, bu pantolonumuz da oldu. Şimdi sıra Sinem'in tepkisini ölçmekte. Tabii gelirse, geldikten sonra kamerayı açacağım.
Later.
Getir.
Tamam getiriyorum da nasıl getireceğim şimdi?
Anne yapacak bir şey yok kamerada.
Ne?
Ne ya?
Bir video çekeceğiz diye oturtturduk da zor oturtturduk yani.
Aa, hediye mi aldınız?
Hediyeler aldık. Birden fazla.
Bana.
Evet. Bekle.
Niye? Hiç beklemiyordum. Çok mutlu oldum.
Masaya koyma sakın, titreyebiliyor.
Hiç beklemiyordum.
Hangisinden başlayacaksın?
Şundan, bunun içinde bir şey varmış gibi geldi çünkü. Değişik bir şeyler hissediyorum.
Tamam. Başla.
Çanta gibi geldi. Ben şoktayım şu an çünkü hiç beklemiyordum. Ah, mükemmel. Çok güzel.
Her kombinle uyacak bence.
Gerçekten bayıldım.
Ben de çok seviyorum bu çantaları ya.
Yarın bayram, artık bayramda takarım.
Bunu da göster.
Bu da gri olan, yarın kombin yaparsam hangisi uyarsa onu takacağım. <gasps> Çok güzel.
Bunlar size de sürpriz oldu arkadaşlar. Göstermedim ben bazılarını vlogda.
Aa, siz dün mü aldınız? Şaka gibi gerçekten şundan başlamak istiyorum o zaman. Ben de dedim ki yarın nasıl bir kombin yapacağım? Belki bunun içinde kombinim vardır.
Bakalım.
Aa, tam istediğim gibi bir pantolonu nasıl buldunuz? Pardon.
Wide leg şöyle gösterelim. Almak isteyenler olursa. Boyu da bayağı uzun.
Mükemmel ya. Aşırı iyi. Kombin belirlendi arkadaşlar şu anda. <clears throat> Benim anime sevdiğimi biliyor ailem, o yüzden böyle bir şey almış. Bu arada şimdi aşırı iyi ve yumuşacık kumaşı.
Evet, bunu çok beğendim ben.
Çok güzel.
Evet.
Tam mükemmel. Oversize bir de ben öyle seviyorum.
Şimdi hangisini açmak istiyorsun?
Şunu öyle bir ondan bir ondan açmak istedim. Bir şeyler daha geliyor.
Bunlar da sürpriz oldu size bu pantolonlar. Paketlerken biraz gördünüz ama şöyle göster, yine geniş paça arkadaşlar.
Yok artık.
Wide leg diyebiliriz.
Aşırı rahat böyle şeyler. Ben çok seviyorum.
Ve yazın çok rahat giyiliyor. Bu kumaş da aslında asla basit bir kumaş değil, kaliteli hem de serin tutan bir kumaş. O yüzden size de tavsiye ederiz. Fulla Moda'dan bunlar. Çok güzel, çok beğendik.
Çok iyi.
İki rengini aldık yani o yüzden. Bayağı rahat bir şeyler.
Bunda ne var? Ay, paket açmayı çok seviyorum. Getirin yüz tane, hepsini açarım.
Bunlar ne? Bir dakika. İşte ben tam bu renk bir şey istiyordum. Tam oldu yani. Bu da mı wide leg?
Evet. Vay, ve aşırı kaliteli bir pantolon yine.
Aşırı iyi bu arada.
Umarım olur bedenleri bu arada.
Olur gibi duruyor.
Şimdi deneme kısmına da geçeceğiz arkadaşlar. Hepsini göreceksiniz.
Ay çok heyecanlıyım.
Denemeli bir şekilde.
<gasps> Ben yarın bunu giyiyorum.
Baby Yoda arkadaşlar. Star Wars sevenler videoyu beğensin.
Aşırı güzel. Ağlayacağım şimdi. Çok güzel.
Bayıldım. Ben kendime alacaktım ama bedenini bulamadım. Yoksa bittim yani.
<gasps> Mükemmel.
Kendime alamadım.
Aşırı hemen denemek istiyorum hepsini.
Arkadaşlar bu videoda kendime bir şey alamadım. <laughs> Sad story.
Tam oldu bu arada ikisi de. Bakın şöyle pantolonda. Aşırı beğendim. Ben zaten kot rengi olarak böyle koyu bir pantolon istiyordum. Mavi koyu. Aşırı tam istediğime uygun oldu. Çok teşekkür ediyorum. Bunlar da böyle oldu. Tek sıkıntı paçası böyle arkadaşlar. Bayağı uzun ama onu da yaptıracağım.
Çünkü white leg oldu.
Wide leg'ler zaten uzun oluyor. Kısa boylular kestirebilir diye uzun boylulara göre yapıyorlar. O yüzden benim bacak boyum da kısa olduğu için öyle oldu ama tişört mükemmel oldu.
Evet.
Çantaları alayım. Bir önceki kombinde çantayı göstermeyi unutmuşum ama bu olurdu. Buna da bu olur. Böyle bir kombin de yapılabilir. Bu da yeşil olan pantolon. Bir dakika arkadaşlar. <laughs> Böyle yani. Ya her şekilde olur bunlar zaten. Ben bir şekilde matchlerim. Bununla da bunu matchledim. Böyle oldu.
Şu çanta ona da olur.
Her türlü eşleşiyor yani.
Her türlü oluyor aşk olan. Ben bayramda ne giysem vesaire diye düşünüyordum zaten. Çıkıp almayı da düşünüyordum. Hani annem gene de diyecektim. Ama onlar benden önce davranmış ve bana bir sürü hediye almış. Gerçekten ikisine de çok teşekkür ediyorum. Bence bunun şerefine bir abone olup like atarsınız diye düşünüyorum. Güzel yorumlarınızı da aşağı bekliyoruz.
Evet. Siz ne düşünüyorsunuz bu video hakkında? Gerçekten sürpriz oldu.
Hiç beklemiyordum bu arada. Ciddi manada hiç beklemiyordum. Çünkü ablam bana farklı bir video içeriği çekeceğiz dedi.
Beklenmedik anlarda.
Oturtturdu beni buraya. Ama birden hediyeler önüme gelince şok oldum.
Evet, o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.